Merhaba. Bugün sizlere dünyanın en hızlı kara hayvanı olan çitalardan bahsedeceğiz. Hem bilinen hem de az bilinen özellikleriyle bu harika canlıları keşfetmeye hazır olun. Çitalar, yüz yirmi kilometreye kadar ulaşan inanılmaz hızlarıyla tanınır. Bu hız sayesinde avlarını kolayca yakalayabilirler. Ancak, çitaların bu hızı yalnızca yirmi ila otuz saniye boyunca sürdürebildiğini biliyor muydunuz? Bunun nedeni, koşarken vücutlarının çok fazla enerji harcaması ve hızla ısınmasıdır. Çitalar genellikle açık alanlarda ve savanlarda yaşar. Uzun, ince gövdeleri ve güçlü kasları onlara hız kazandırır. Siyah göz çizgileri, güneş ışığını azaltarak avlarını daha iyi görmelerini sağlar. Ayrıca, çitaların kuyruğu denge kurmada önemli bir rol oynar. Koşarken yön değiştirdiklerinde kuyruklarını dümen gibi kullanırlar. Bir çitanın kalbi ve akciğerleri, büyük bir enerji gereksinimini karşılamak için diğer kedi türlerine göre daha büyüktür. Bunun yanında çitaların pençeleri tam olarak içeri çekilemez. Bu da onlara ekstra bir tutuş sağlar ve hızlarını artırır. Çitaların avlanma tarzı oldukça ilginçtir. Genelde sabah erken saatlerde ya da akşamüstü avlanırlar. Çünkü bu saatlerde sıcaklık daha düşüktür ve uzun süre koşmaları daha kolaydır. Çitalar, avlarını yaklaşık elli metre mesafeden fark eder ve sessizce yaklaşarak kısa ama etkili bir saldırı gerçekleştirirler. Çitalar sosyal bir yapıya sahiptir, özellikle erkekler. Erkek kardeşlerden oluşan gruplar ömür boyu birlikte kalabilir. Ancak dişi çitalar genelde yalnız yaşar ve yalnızca üreme döneminde erkeklerle bir araya gelir. Az bilinen bir gerçek ise çitaların oldukça sessiz hayvanlar olmasıdır. Kükremezler, çünkü gırtlak yapıları aslan ya da kaplan gibi büyük kedilere göre farklıdır. Bunun yerine mırlama, cıvıltı ve tiz sesler çıkararak iletişim kurarlar. Ne yazık ki çitalar, doğal yaşam alanlarının kaybı ve yasadışı avlanma nedeniyle tehdit altındadır. Afrika'da yaklaşık yedi bin çita kalmıştır. Koruma çalışmaları sayesinde bu sayıyı artırmak için büyük çaba sarf edilmektedir. Eğer videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.